Arkadaşların kanalına konuk olduk.
Evet.
Onlarla beraber oynayacağız.
Çok iyi videolarınızı da izliyoruz, takipteyiz sürekli. Arkadaşlar bugün Anlat Bakalım oynayacağız bu kanalda. Birisi kulaklık takacak, diğeri onu anlatmaya çalışacak. Çok basit.
Evet.
Karşıdaki kelimeyi anlatmaya çalışacak.
Aa, ben de bunu yapacağım.
Ama aramızda maalesef iki tane yabancı arkadaşımız var. Birisi Louis, diğeri Facundo.
Cezamız da şey.
Türkçe konuşmak çok güzel ama.
Evet.
Evet.
<laughs> Değil mi?
İlginç.
Üçü bir takım.
Aha.
Biz üçümüz bir takımız. Sonunda yenilen olacak.
Ceza kıyafetlerle havuza atlayacak.
Cezamız.
Aslında çok basit bir ceza ama oyunun içerisindeki makaraya odaklanmanızı istiyoruz biz.
Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Öyle bir şey yok abi.
Ne dedi ki?
Kıyafet evet.
Anlamadım.
Hadi
Ama hayır, bir dakika.
Evet hadi videoya
geçelim arkadaşlar.
Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi? Ben kaçırdım. Ne oldu? Donate mi geldi? Hemen okuyalım. Hemen okuyalım. <laughs> Neye baktı? Başka bir şey mi baktınız? Harbiden 300 TL gelmiş. <laughs> The Dobby 300 TL göndermiş. The Dobby, yani ne diyebilirim ki? Gerçekten 300 TL göndermiş. Bizimkiler acaba şaka mı yapıyorlar diye düşündüm de. Sonra dedim ki yok yani şaka değil. <laughs> Çok teşekkür ederim desteğin için. Yani yayın... <laughs> Çok sağ ol. İyi yayınlar demişsin bu arada. Ben böyle şeylerde ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Kalıyorum öyle. <laughs> Çok sağ ol. Nurullah da 50 TL daha göndermiş ve bir önceki bağışımı okumadın demiş. Nurullah kusura bakma, hemen bakıyorum. Bizim bir grubumuz var. Sen de selam söyleyebilir misin? Grubumuzun adı Blaçikovski diye okunuyordu. Blaçikovski'ye selamlar buradan Nurullah'tan. Kusura bakma tekrardan. The Dobby tekrardan desteğin için çok teşekkür ederim. <laughs> Herkese selam anacığım. Kendine iyi bak. Neyse iyi yayınlar demişsin. Niye bana kendine iyi bak Konyalı canavar? Teşekkür ediyorum burada. Bu arada. <laughs> Kusura bakma valla çok teşekkür ederim desteğiniz için. <laughs> Ya saçım çok çirkin duruyor. Yayıncılar da iyi kazanıyor. Vallahi iyi geldi.
geçiyoruz. Hadi hadi hadi.
<laughs> Çok teşekkürler.
Gel gel. Öyle bir şey yok, gel buraya.
Siz bizim kanalımıza geldiniz.
Tamam. Şu an ilk maçımız Atakan Fatih, Lüey Cem olacak. Atakan Fatih'i anlatacak, Cem Lüey'i anlatacak. En fazla anlatan ilk puanı alacak. Evet. Geçelim. Atakan ve Fatih buyurun.
Tamam. Biz ilk mi oturuyoruz?
Hepsi alan şart.
Durmayacak.
Ağzımı oku.
Kelimeler gözüküyor.
Duymuyorum zaten, hiç duymuyorum.
Ağzımı oku.
Tamam.
Anladın mı?
Ağzımı oku.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Ne
Tamam.
No.
yapıyorsunuz ya?
Atakan 1, 2, 3 başla.
İtfaiye.
<laughs> Aa, yakın.
Kifaye.
İtfaiye.
İtfaiye.
Yes.
Oha, çok iyi.
Fitness. Fitness.
Prizlik.
Prizlik.
Fitness.
Antifriz.
Fit.
Fi.
Fit.
Fil.
Fit.
Fil.
Fit.
Ay şuna tipe bak.
Fi.
Fit. Pas.
Pas.
Pardon, doğru bildin.
Elinde tut onu.
Çin.
Çılgı.
Çin.
Sin.
Çin.
Çin.
Sik. O ne diyorsun? Allah anlamıyorum.
Çin.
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 Cin.
Çin. Çin.
Çil çil.
Öyle yapma. Öyle yapma.
Devam devam.
Çil çil.
Çin. Çin.
Sil.
Onu yapsam bile anlamadı ki.
Çil çil.
Çin.
Dedi de unuttu. Ha?
Çin.
Çinli.
Çin virüsü.
Çin virüsü.
Heh.
Hayır.
Bitti mi?
İki tane. İki tane.
Bir tamam.
Çin virüsünün son saniyede bildi.
Bilemedi, bilemedi.
Bildi ya.
Bilemedi.
Montajda bildiririz.
Hayır hayır ya.
Okey. Bu arada bilemediğini kelime iptal.
Tepkileri
Hadi.
Ha pardon kusura bakma. Vallahi dalmışım dansa.
Peki benim de anlatmaya çalışırken kendimin tekrarlıyor olması.
Are you ready? Ready?
Hazırım ben. Evet.
Are you ready?
Şu anda ses yok ama.
Okay.
Tamam çok.
Hayır.
Demek ki.
Hayır. Çalmıyor dedi. Hazır mı demek istiyorum.
Hazırım.
Hazır mısın Lüey?
Evet.
Başla.
Sinema.
İtfaiye.
Sinema.
Sinema.
Oha çok iyi.
Türkü. Türkü.
Güçlü.
Türkü.
Süç ne?
Türkü.
Yapma, el hareketi yok.
Ne pas de pas.
Siz de yaptınız ama haksızlık.
Sütçü.
Türkü.
Sütçü.
Ama T harfinde bir zorluk var galiba. Tü. Buna benzer kaç tane harf var? Tü, tü. Böyle yaptığımız. Q. Bak Q. Ha Ü'de sıkıntı. Ü'den dolayı uzatıyoruz. T. Türkü.
Tüpçü.
Türkü.
Ben de yakında. Drop mu? Drop mu?
Türkü.
Üf, niye yalan söylüyorsunuz ya?
Pandemi. Pandemi.
Pansiyon.
Pandemi.
Pan.
Çok da güncel şeyler seçmişler bu arada.
pandemi. Pandemi.
Ya. Ya.
Aa çok iyiler harbiden ya.
Papağan. Bu doğru mu? Papağan. Papağan.
Lahana.
Papağan.
Papa.
Papağan.
Papalan.
Papağan.
Papalan.
Ya.
Papalan.
Ya.
Hayır hayır.
Ya. <laughs> O da çakal anladı yanlış söyledi ama diyor ki devam ki diyor.
Papalan değil.
Papağan dedi.
Papalan dedi. Papalan dedi abi.
Papalan.
Papalan ne ki?
Papağan yazıyor.
Papalan Türkçe kelime yok ki.
Oğlum zaten iki yaptığınızda bitti. Okey okey.
<laughs> Çakallar ya. Hemen bay bay diyorlar.
Dinleyeceğim, Bilal yapacak.
Aboneler hoş geldiniz.
Rakibimiz de kim?
Rakibimiz de Cem ve Fakundo.
Cem ve Fakundo. Hadi bak.
Bitiyor ya.
Garanti sayı bak, garanti sayı.
Hani hiç benim abonelerim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? <laughs>
Tamam.
TikTok ya, garanti sayı.
Hadi.
Şu an nasıl?
Hepsi de yok burada değiliz valla.
Melih zaten sen demedim. Yürü git.
Ses geliyor mu Atakan?
Ben orada yok.
Atakan ses geliyor mu?
Hazırım.
Tamam. Tamam gelmiyor. Başlatıyorum.
Hırs var bende, hırs.
Başlatıyorum. Başlattım.
Çocukluk.
Gözlük.
Çocukluk.
Gözlük.
Çocuk.
Çözüm.
Çocuk.
Pas.
Çocuk.
Pas. Çocuk.
Çocukluk.
Tamam pas değil çocuktu.
Çocukluk.
Çocukluk.
Evet.
Çocukluk.
Tutanak.
Rüzgar.
Tutanak.
Bak T'de sıkıntı var.
Tualan.
Tu.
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 Ta.
Bilal nasıl anlatıyor?
Nak.
Tutapak.
Tutanak. Tutanak.
Tuta.
Tutanak.
Tutanak.
Nak.
Evet.
Nak.
Tutunmak.
Tutanak.
Tutunamayanlar.
Tutanak. Tutanak.
Pas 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 pas.
Allah belanı vermesin seni. Basit bir kelime ya. Nişantaşı.
Yavaş yavaş.
Nişan.
Saat.
Nişan.
Çay.
Nişan.
Ne o çay nereden çıktı
Şişe.
Nişan.
ya?
Nişan.
Şişa.
Nişan taşı.
İyiyim Hakan, sen nasılsın?
Nişan taşı.
Pas. Pas. Ya ağzım çok küçük.
Ne alaka ya?
Netflix.
Sefil.
Netflix.
Bitti.
Mencefil.
Bitti. Bitti. Bitti.
Ben bakmasam anlayabilecek miyim acaba?
Amına koydum, tutanağı nasıl bilmezsin ya?
Bir dakika.
Tutanak dedim.
Bir dakika, ben
Allah belamı
Demedin.
anlayabilecek miyim acaba? Ben de
Demedin.
versin tutanak dedim.
görmüyorum ya.
Tutanak dedim.
Dedi de dedi de tam
Ha ben bir dakika.
Demedi oğlum, tutalak dedi.
anlaşılmadı ya.
Aşağıda yazıyor.
Amına koyayım.
Tutanak dedi de anlaşılmadı.
Oğlum tutanak dedim.
Oğlum görüntüde var sanki ben karşında oturuyorum.
Var kanka, ben de duydum.
Ha. <laughs>
Benim profesyonel, profesyonel. Sí.
2, 3. Başlat.
Dur lan bir almadım ki. About.
Ses.
Ses biraz daha bekle.
Aynen aynen.
Ya sen
Abi duymaması lazım. Önemli lan duymaması. Müzik önemli değil.
Ya yalandan yapıyor, yalandan ya.
Müzik önemli değil, duymayacaksın.
Lan duymuyor zaten.
Ay ne kadar hareketleri garip değil mi?
Başlatıyor abi, başlattı.
About.
Pata.
About.
Pau.
Bu adamın İngilizce konuştuğuna emin misiniz?
About. About.
Ne kadar ilginç bir insan.
Abi masaya koyma, görüyor ya orada.
Pas.
Abi görüyor musun?
Hiperaktif biraz. Değil mi?
Friends.
Buyaldım.
Ne?
Buyaldım. Buyaldım.
Friends. Friends.
English, English.
Friends.
Pata de perro.
Friends.
Friends İngilizce lan.
Friend. Friend.
Salaka. Salak.
Friends.
Ama koyayım ya.
Ya friends, friends.
Ne?
Friends.
Seviyorum.
No İngilizce.
Elle göstermeden anlat sadece, söyle.
Friends. Dirty.
Bir dakika, bir dakika. Konsantrasyon.
Dirty.
Adam İngilizce olduğunu anlamadı bence.
Dirty.
Turkish.
Nine, nine.
Turkish. English.
Ya. Dirty.
Love you.
Dirty.
Love you.
Dirty.
Love you.
Dirty. Dirty. E benim Allah.
Lost.
Ya anlamıyorum.
Life.
Ateş.
Life. İngilizce life.
Günaydın.
Life İngilizce.
Sonra.
<laughs> Yok anlamıyorum. Yok buradan çıkmayacak.
Stop, bitti, tamam.
Bir şey söyleyeceğim. O birinci ekipti. Bu ikinci ekip. Sonra üçüncü ekip mi? Ebenin mi? Kim ebenin dedi ya, öyle bir şey demedi. Bu şey değil, matematik sınavında soruları okuyan ben. <laughs> Acaba adama küfür, Türkçe küfür ettiler mi? E etti ya bir yerde küfür.
Bitti. Bir tane bilemediniz.
Kafa yok sen, kafa yok.
Sen yok.
Bir tane bilemediniz.
Lan İngilizce
Çok
Bir tane
gerizekalı.
kutu.
bilemediniz. Bir tane.
Çok kutu, çok kutu.
Bir tane bilemediniz.
İngilizce İngilizce. Salak. İngilizce. Ama kameraya bakıyorsunuz.
1, 2, 3.
Ramazan. Ramazan.
Bu ekip okuyor.
Ramazan.
Sapanca.
Ramazan.
Ra.
Ma.
Ma. Ramazan.
Ramazan topu.
Evet.
Ramazan topu.
Ramazan topu.
Evet.
Hareket yok.
Nasıl yok oğlum?
Hareket yok.
Hareket yapmadım ki.
Hareket yok.
Böyle yenmiş gibi yaptım oğlum ya Ramazan.
Hadi süre yok, süre yok hadi.
Allah Allah.
Yalan.
Dışarıdan manipüle.
Yalan.
Leblebi.
Sebebi.
Leblebi.
Geldi mi?
Leb. Leb. Bi. Leblebi.
Seneye.
Levye.
Leblebi.
Seneye.
Le, leb.
Leblebi.
Leblebi.
Evet.
Vay be.
Leblebi.
Tavuk.
İyiler mi bak bu takım.
Havuç.
Tavuk. Tavuk.
Salak.
Tavuk döner. Tavuk döner.
Havuç.
Tavuk.
Havuç.
No, tavuk.
Savur.
Tavuk.
Savur.
Tavuk.
Savur.
Bak T'de ben diyorum abi T'de bir sıkıntı var.
No, tavuk.
T'de bir sıkıntı var T'de.
Tavuk.
Pas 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 ya.
Feriyim.
Fenerli.
Feriyim. Feriyim fidanım ter.
Ferim, Ferim, Ferim.
Bildi sonuncuyu.
Aa ben hayatta bunu bilemezdim ya.
Bildi abi.
Abi Ferihim ne demek ya?
Abi nasıl
Ferihim ne demek ya?
bilmedi?
Ben 5 saniye daha fazla verdim biz onu.
Bitti mi?
Oğlum şuna söylesenize.
Aç aç.
No mask.
No mas.
Ben seni nasıl anlayacağım ki?
Coronavirus var.
Zaten seni anlamıyorum. Böyle seni nasıl anlayacağım?
Maskeyi çıkar. Oğlum nasıl anlayacaksın?
Ben seni anlamıyorum ki.
Çıkar, çıkar.
Bak.
Oh no.
Bakın da.
Amına koyayım. We are in the same team. We are in the same team.
Aman yarabbim.
Facundo.
Okay, but you
Open the fucking mask. Throw it away. We're in the same team.
Facundo.
same coronavirus, ben no coronavirus.
No, I have no coronavirus.
Facundo. You must take off your mask cause he read your
Abi adama sen koronavirüsün dedi ya. Birazcık deli.
I need to read.
yes yes
Your lips, your lips.
I need to read your lips.
yes.
Çıkart, çıkart.
Okay, okay.
Çıkart.
Çabuk yani.
Tamam tamam hadi.
Okay, haydi.
Şarkı.
Hadi. Start.
Bir dakika nasıl yani? Cidden bu adamın korona sandı, diğerlerinde korona yoktur deyip bu adamın karşısına korona var diye mi çıktı? Nasıl yani?
Başla. Yumurta. Aa, pardon.
Maskeyi çıkart ya.
Yumurta.
Are we starting? Okay. Start.
Ne? Safan.
Yumurta.
<laughs> Saf, saf.
Pas de pas.
He's covering his mouth.
Geç.
O kadar haklısın ki.
Take it off. I don't see it. I can't read anything.
Hadi. Tamam.
Abi korona var.
Yumurta.
Abi insanı delirtir ama.
Oğlum baksana.
Şaka bilerek mi yapıyor? Ha.
Abi hadi sen ne yapıyorsun?
Keşke şaka olsaydı.
Bir şey anlamıyorum ki.
Ay keşke şaka olmasaydı.
Put the mask off. Let's start. Let's win this fucking game.
Sinirlendi.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Oha, güzel.
Eline sağlık.
Oğlum adamın dudaklarını Kelime
Lan gösterme, gösteriyor. No. You are cheating, ha?
No.
Yes, you show.
You don't show, you don't show.
Adam ağzını bile açmıyor. Diyor ki hala çetin çetin.
Bro, I'm listening to Justin Bieber and I don't see your fucking mouth. Like, this is really bad right now.
Devam et, devam et.
Evet.
Aha Sıfır yaptılar.
Başla.
Clips.
Simit.
Clips.
Sims.
Clips.
Ama güzel.
Sims.
Terim fidanın ter.
Atakan şurada nasıl yükseliyor?
Sims.
Clips.
Sinirleniyor.
Sims.
Terim fidanın feryat.
Şimşek.
Clips. Pas, pas, pas.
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 Hızlı ol, hızlı ol.
Nal.
Salak.
Nal.
Saat.
Nal. Nal. Nal.
Zarf.
Nal.
La.
Mal. Mal.
Mal.
Nal.
Malak.
Ya kim kazanacak çok merak ediyorum.
Mal.
Malkoç.
Lan mal. Mal.
Bu yarışmayı ben de yapacağım.
Nal.
Mal.
Nal.
Mal.
Mal. No.
Mal.
Nal.
Mal lan.
Ya nasıl bilemiyorum kanka?
Pas pas. Ne? Mal, mal ne mal? Mal ne ki?
Karakter. Karakter. Karakter.
Salaklar.
Karakter.
Sanatkar.
Karakter.
Parantez.
Karakter.
Karakter.
Ha bildi.
Yok, bitti.
Bildi.
Karakter.
Nasıl anlamıyorsun ya?
Ne?
Karakter.
Karakter sen ağzında sorun var çünkü anlayamıyorum ki.
Abi nalı anlamadın. Nal.
Nal mı?
Evet. Klipsi anlamadın.
Bak şimdi. Mal dedin.
Evet.
Mal gık yapıyorsun. Sonrasında bir kelime var zannediyorum.
Mal. Hayır böyle yapıyorum. Mal, nal. Mal, nal.
Yok sen öyle yapıyor bak. Mal lip yapıyor.
Hayır ya öyle bir şey yapma.
Mal.
Yapmıyorum.
Demek ki Sonradan bir cümle var zannediyorum.
Sen duymuyorsun ki. Duymuyorsun ki sen.
Başla. Aşağıda tut elini.
Türkçe mi İngilizce mi?
Türkçe, Türkçe.
İncik.
Temizlik.
İncik. İn.
Pas.
Fazladan süre veririz.
Baklava.
Baklava.
Ahu!
Duyuyor oğlum.
Oo, ne kadar güzel. Nokta atışı.
Duyuyor oğlum, duyuyor, duyuyor.
Baklava.
Duyuyorsun.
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 Tuhaf.
Duyuyorsun abi.
Tuhaf.
Ruhap.
Tu. Tu. Tu.
Yu.
Tu.
Yuh.
Tu.
Yuh.
Tuhaf.
Tuhaf.
Ay bir de...
Ah.
Tuhaf.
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 Evet tuhaf.
Hayır söylemiyor
Hayır.
Değil
abi, tuhaf diyor.
Tuhaf diyor.
söylemiyor da sen şapkanın üstü. Bir dakika dur, stop, durdurdum. Durdur abi. Abi sen duyuyorsun abi.
Ne duyuyorum lan?
Sen duyuyorsun, tam kapanmıyor bu abi. Kafanda.
Salak mısın sen?
Duyuyorsun abi sen.
Oğlum benim Türkçem geliştirdi ya burada.
Yok adam
Ya abi niye mi?
hemen bildi. Dur bir dakika.
Ama hayır siz şey yapıyorsunuz.
Tamam süreni durdurdum ben. Süreyi durdurdum. Şu an 52 saniye 8 saniye koy abi kafana. İyice kapat abi. Şapka falan kullanma.
Abi yok yok, hile var.
Niye hile olsun abi?
Abi amına koyayım adam birinci de bildi ya.
Baklava ama çok güzel anlattım.
Ya bu nereden bilsin baklavayı ya?
Nereden bizim baklavayı getir.
Tamam manipüle etmeyin, devam.
Evet. Devam
Drop mu? Duymuyordur ya, duymuyordur. Duymuyordur. Ya yeter artık, drop olmasın. Drop yok mu? Tamam.
ediyoruz.
Haydi 1, 2,
En baştan mı başlıyoruz?
Devam ediyoruz. Hayır hayır.
3.
Başla.
Cem abi bir like istesene ya. Bir like abone ol istesene.
Abi söylesene abi.
Ne diyeyim?
Söyle abi.
<laughs> Like olup abone ol. Ben de dedim.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bunu ben de dedim.
Süre gidiyor bu arada abi.
Ya! Priz! Priz!
Göstermek yok.
Gösteriyor ya.
Priz! Priz!
Pislik.
Priz!
Pil, pil.
Priz! Priz!
Pirinç.
Abi elinle gösterme.
Priz!
Pirinç.
Priz!
Abi elinle gösterme.
Pirinç.
İz, iz!
Prince.
İz!
Prince.
İz! Priz!
Prince.
Priz! Priz! Priz!
Prince. Piç.
Priz!
Bitti.
Bitti.
Hazır mıyız? Başlatıyorum. Son set değil arkadaşlar. Son iki setimiz var.
Duymuyordur.
Başlatıyorum. Başlattım.
Sa!
Sa.
Go!
Ho.
Sagopa!
Sarhoş.
Sagopa!
Beraber söylese bence daha iyi anlar.
Sa.
Go!
Go.
Sa. Ho. So, nahoş. Sa.
Sa!
Sa.
Ye! Go!
Bu arada bugün yayının sonlarına doğru Valorant girebilirim biraz. Yayının sonlarına doğru ama.
Sago. Sagopa.
Evet, o.
Sagopa!
Kajmer.
Bir.
Adamlarla beraber heyecanlanıyorum ya. O kadar şu an.
Böbrek.
Bompes.
Böbrek.
Bonflet.
Bak bak.
Öp.
Diyor no. Böb.
Pop.
Böbrek.
Ha bak, P ile P benziyor.
Pompey.
Böbrek.
Benim bunları aklıma tutmam lazım. Bunları ben de yapacağım çünkü. <laughs> Teşekkür ediyorum bu arada.
Böbrek.
Çok güzelsin demişsin.
Kompleks.
Çok sağ ol.
Atakan değiştirsene oğlum.
Olmuyor Atakan, öyle olmuyor.
Tamam geç geç geç.
Böbrek.
Geç geç. Tamam koy.
Oğlum gözlerime bakmasın diye gözümü kapatıyorum abicim ya.
Olmuyor.
Raket.
Saadet.
Raket.
Bitti.
Bitti.
R. R.
Bitti. Süre bitti.
Kim önde şu an hesaplayabilen var mı?
Bir bildiniz.
Böbreğe nasıl
Abla yapamazsın mı? İçerik çalma değil. Herkes yaptı ya bunu.
Yapamazsın ya. Rakip.
Başla.
Geldi deli.
November. No.
Almanca değil İngilizce.
Go.
No.
O.
No.
No no.
Go.
No.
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 Ven.
No. Men.
Ba. November.
November.
Yeah. November.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey değil.
November işte doğru dedi.
Because.
Because.
Aa!
People.
Anla sen de dene. Ben deneyecektim ama nasıl? Alttaki yazıyı mı kapa? Ama İngilizce yapamam.
Yeah.
<laughs> Dur, İngilizce bilgimi kullanarak şuradaki yazıyı telefonla kapatacağım.
Hey. Water.
Water.
Ha, ama duyuyorum ya şu anda. <laughs> Allah, yazık kafana. Dur Türkçe kısmı gelsin öyle yapacağım.
YouTube. YouTube.
Ya tam gülmeyin.
You.
You.
Tube. YouTube.
YouTube.
Yeah. Yeah, YouTube. YouTube. YouTube.
YouTube.
B. B.
YouTube.
Yeah, YouTube.
YouTuber.
YouTube.
YouTube.
Yeah.
He?
Yeah.
Ya. 5'te 5 yaptı.
5'te 5.
Ama azıcık komik olsaydı keşke kelimeleri şey
Son tur yapıyoruz.
Yani Cem abi anlatacak.
5 tane, 5 tane, 5 tane.
Güzel. Yazık kafana.
Bana kim anlatıyor?
Bunu yayında yapabilir miyim?
Farkında, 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 farkında. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Like'lar bizi olduğundan fazla mutlu ediyor.
Hadi.
Olduğundan fazla.
1, 2, 3 başla.
Sosyal mesafe.
Hayır, Brezilya.
Ne?
Brezilya.
Pisinga.
Brezilya.
Biletinya.
Brezilya.
Brezilya.
Evet.
İyiler ya, iyiler. Ha dur bir dakika, ben bunu kendim yapacağım. Neyse dur dur, ben başka türlü yapacağım.
Fal.
Pan.
Fal, fal.
Pas.
Fal.
Pan.
Fal.
Fal.
2.
Fakir.
Ha?
Fakir.
Fakir bir dakika.
Duyuyor, duyuyor.
Dur.
Duyuyor ya.
Abi bu müzikte her şey duyuluyor bu arada. Kim oturduysa buraya hepsini duyar.
Ne?
Her şey duyuluyor.
Bu dürüstlüğünden dolayı artı 1 puan.
Ya öyle şey mi olur?
Abi her şey duyuluyor. Yemin ediyorum her şey duyuluyor.
Ne?
Manipüle etme.
Gel dinle. Bak
Manipüle etme.
When he tell.
Ne yapıyorsun?
1, 2, 3 başla.
Damacana.
Damacana.
Ses mi ilgili acaba?
Cızbız. Ne yapıyorsun ya sen?
Bu sessiz amına koyayım, bu ne lan?
Lan söylerim size oğlum çalmasa.
Niye yalan?
Ya niye s**yorsun ya?
Bana ne, ben gerçek oynamak istiyorum.
Abi en baş adam 80 tane kelime bildi en baş en baş ya. Bu olsa buna olsa ağlar.
Abi baştan oynarım.
Bilal sinirlendi gene.
Ben baştan oynarım. Almanya vs Türkiye.
1, 2, 3, başla.
Cızbız.
Kibrit.
Cızbız.
Kırpık.
Cızbız, cızbız.
Kirpik.
Cızbız.
Kılpı.
Cızbız.
Kirpik.
Taktik geliştirmeye çalışıyorum da şu an. Kirpik. <laughs> Drop
Pas, pas.
Ukala.
Ukala.
Aa.
Bahane.
Bahane.
Ne?
Parlak. Parlak.
Parlak. Oğlum Bu çok bağırıyor lan.
Nasıl ya?
Çok bağırıyor.
Baldır.
Bastırt.
Baldır.
Bandır.
Baldır.
Baldız.
Baldır.
Balkız.
Baldır.
Adam itiraf etti, çok bağırıyor dedi.
Baldız.
Dır.
Bas, bas, bastır diye bir şey mi var ya?
Balız.
Baldır.
Baltız.
Baldır.
Pas ya, başka bir şey anlatsana. Baldız.
Beşinci bu, beşinci.
Baldız, baldız, balız.
Baldır.
Dedi.
Baldır, Değil, baldır.
Ha, baldır.
Paltız.
Bak Z'yi at.
T'yi mi atayım? T mi?
Bitti.
T yok ki şimdi.
<laughs> Allah'ım ya, ne bağırdın? Ben de mi bağırıyorum? Ben bağırıyor muyum? Ben unuttum. Anla sen niye bağırıyorsun? Ben de mi bağırıyorum? Ben valla videonun yok mu? Galeyanına kapılıp bağırıyorum.
Çorçatan. Çorçatan.
Sosyalist.
Çorçatan.
Sosyete.
Ama kendisi doğru okuyamıyor ki, bu haksızlık biraz.
Sosyete.
Abi masaya koyma masaya. Fakundo.
Tamam bırak. Bir daha onu aldırtmayacağız.
Megafon.
Telafur. Telafur.
Telefon. Telaffuz.
Telaffuz.
Ha, aa, evet.
Telaffuz.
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 Nasıl bildi ya?
Bildi.
Fast fast.
Bağırma.
Operasyon.
Bağırıyor muyum?
Operasyon.
Megafon.
No. O P O P Yeah.
O. Operasyon. Operasyon. Hadi.
Blog. Vlog.
Yanlış okuyor.
Vlog. Log.
Log.
You know Turkish.
Tamam o zaman 10 saniye daha var.
Yok abi.
ŞVS.
Türkçe değil.
Cevizli.
ŞVS.
Ama adam okuyamıyor ki, haksızlık bu. Adam Türkçe bilmiyor. Adam Türkçe bilmiyor.
Ceviz.
ŞVS.
Cevizli.
ŞVS.
Ceveze.
ŞVS.
Eveze.
ŞVS.
Geveze.
Dili. <laughs> Abi Türkçe'de hangi kelimeyi söylerken dilini dışarı çıkarırsın ya? V, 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 v. Öyle bir kelime yok ki.
Geveze.
Bir dakika.
ŞVS.
Eveze.
ŞVS.
Geveze.
GVS.
Geveze. Geveze.
Türkçe'de konuşurken dilini dışarıda bir dil yok.
Polemik.
Makarna.
No, go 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 go. Polemik.
Allah'ım gülmesi çok tuhaf değil mi ya?
Pole.
Pole.
Lanet. Lanet. Lanette çıkarıyor musun ki? Lanet. Yo, dilim hep içeride. Lanet mi diyorsun Berk? Lanet. Ya yok çıkar. Yo. Ben çıkartıyorum abi. Allah aşkına lanet derken nasıl dilini çıkartıyorsun Berk? Türkçe hepimiz yan fark. Berk sen de sorun harbiden ya.
Skip it, skip it. Polemik.
Yeah.
Polemik.
Yes.
Stop.
Yes.
Okey, yendiniz.
Facundo.
Arkadaşlar bu yabancı orduya yenildik yani.
Yenildik.
Nasıl yenildik bilmiyorum.
Nasıl yenildiler ya?
Bir Arjantinli ve bir tane Almanyalı, kırma Almanyalı birleştiler ve bizi yendiler.
Allah ama kıyafetle atlayacaklardı hani.
Özür dileriz. O yüzden kaybettiğimiz cezayı çekmek için havuza atlayacağız.
Kıyafetlerini atlıyorsun.
Kıyafetlerle.
Evet.
Bu videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarıma da
Ay kıyafetlerini.
Vallahi başka
teşekkür etmeyi, kanala abone olmayı
I love you AnnaDeniz demişsin Maholi 31, çok teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. Deniz ne kadar tatlısın bu yayın. Aa gerçekten mi ya? Dudakların aynı anda iki harfi söyleyemezsin. Tabii.
Yemin ederim başka elbisem yok. Vallahi başka.
Ben atlamasam olur mu?
Buz gibi bu arada ha.
Arkadaşlarım atladı. Arkadaşlarım atladı. Ben atlamasam olmazdı.
Ya hadi ya.
Ha?
Öyle bir şey yok.
Vallahi atlamayayım ya.
Aa, hepsi atladı.
Ne konuşuruz?
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Tatlısın. Çok teşekkür. Çok güzelsin.
Lan nasıl yenilirim ben bu adama ya?
Çok teşekkür ederim.
Daha Türkçeden 3 kelime bilmiyor ya.
Şaka mı yaptın?
Lan gözlerini kapat. Bakın da.
<laughs>
Ol.
Ot.
Olgun.
Gutun.
E hani bitmişti? Ne oldu? Niye tekrardan farklı bir şey?
Turkish. Turkish.
Türkçe, Türkçe.
Türkçe.
Aha.
Ah, okay.
Burak Güngör.
Burak Güngör. Messi, Messi.
<laughs>
Salak ya, çabuk.
Egzoz.
Orospu.
Yok artık. <laughs>
Sen.
Ya ben orası dedim.
İlginç bir şey katmamışlar mı yayına? Sanki böyle ay yayına diyorum ya videolara. Arada normalde öyle bir şey yapıyorlar mıydı? Ben sanki <laughs> ya ooo. Çok güzel söyledi. Kıbrıs'tan selam. <laughs> Ya ben saçlarımı beğenmemiş ki ya. Hiç beğenmemiş. İlginç değil mi? Sıkıntılı. Bayağı güzel olmuş. Değil mi? Böyle araya şey katmışlar. Farklı bir şey katmışlar. Normalde yoktu öyle bir şey.